Karlı bir günden herkese merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kar yağıyor. Bu güzel manzarayla sabah uyandık. Şu anda da yağış arttı arkadaşlar. Böreklerin iç harcını e, hazırladım. Sizler de zaten az önce gördünüz. E, ocakta eklediğim ekstra olarak pırasa, havuca biraz sıvı yağ koydum. Tuz ve pul biber ekledim. Böyle kavurdum. İç harç olarak da e, yoğurt, biraz sıvı yağ, biraz da yumurtanın akını koydum. Bir güzel şöyle karıştırdım. Şimdi hemen böreğimizi yapmaya başlayalım. Bu arada ben böreği yaparken Mira'nın öğlen yemeğini de hazırladım. Bolca havuç koydum arkadaşlar. Çok az pırasa, biraz pirinç ekledim. Şöyle biraz nane koydum ve çorba haline getirdim. Böyle çok şey yapmadım, biraz pütürlü kalsın diye. Bu şekilde biraz daha soğusun. Mira'nın öğlen yemeğini de veririz birazdan.
Hmm. Oh, çok güzel değil mi?
Mira sevdin mi?
Hmm. Sevdi sevdi. Hmm. Beğendin mi Mira? Aç bakayım. Hmm.
Hoppala.
<laughs> Mira. İki dişli Mira. Mira. Çeçe.
Gel şunu da temizle.
<laughs> Börekler pişti arkadaşlar. Şöyle bir tanesini size göstereyim gerçekten. Taştı, çok güzel oldu. Şöyle öğlen menümüz hazır. Bugün de böyle geçiştirelim dedik. Sabah erken kalktığımız için öğlen de bir şey yeme ihtiyacını duyuyoruz. Ben kahve istedim, Mehmet kola istedi. Şimdi hemen bunları içeriye getireyim. Afiyetle yiyelim inşallah. Şöyle oturdum, bu hafta aktüel ürünler alışverişi dolu dolu arkadaşlar. Bence uygun fiyatlı ürünler aldım. Özellikle de on dört Şubat özel çok güzel ürünler gelmişti. Ee, geçen gün, yani dün belirttim e, sizlere, iş yerimizden bize bir kart verildi. Ben de böyle on dört Şubat'ı bekledim. Migros e, kartıydı harcama yapmak için. Çünkü on dört Şubat'ta birçok üründe Migros'ta indirim oluyordu. Bu indirimlerden de yararlandım. Hemen o zaman ilk olarak Migros'tan aldıklarımla başlayalım. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, ilk olarak anneme minik bir hediye aldım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle Fakir'in saç düzleştiricisi. on dört Şubat'a kadar Fakir'in, sadece Fakir'de değil, birçok teknolojik üründe, elektronik üründe yüzde yirmi beş indirim vardı. Annemin de bir saç düzleştiricisine ihtiyacı vardı. Ben de şöyle ona güzel bir saç düzleştiricisi aldım. Araştırdım arkadaşlar. Seramik tabanlı. E, gayet memnunmuş e, kullananlar. O yüzden ben de e, kullanıcı memnuniyetine göre aldım. E, orada çalışan bayan da dedi ki gerçekten çok satılıyor. Hani en çok satılan düzleştiricimiz dedi. Hatta bunlardan arkadaşlar BİM'e de sürekli geliyor. E, BİM'e de geldiğinde şöyle bilginiz olsun. Şu şekilde e, seramik tabanlı, dediğim gibi iki yüz dereceye kadar ısınabilme özelliği var. E, ben böyle elektronik aletleri çalıştırmadan almıyorum. Orada çalıştırdık, al, e, baktık. E, gayet hemen ısındı. Hani böyle ısınması için de beklemiyorsunuz. Bir de e, şu şeyi çok hoşuma gitti açıkçası. E, çok estetik duruyor şu şekilde. Şu kısmı da çok güzel. Şöyle takıyorsunuz.
Şöyle kullanabiliyorsunuz. E, bu da ne kadardı? E, indirimli hali e, sanıyorum yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş gibi bir fiyatı vardı. Şöyle bir tane almış oldum. Bakayım başka özelliği varsa. E, yirmi mil genişliğinde saçın üzerinde kolayca kayan plakalar zaten belli. Saçın elektriklenmesini ve yıpranmasını önlüyor. iki yüz dereceye kadar sıcaklığı var. Kısa sürede kullanıma hazır ve gösterge ışığı da mevcut. Hemen onu da size göstereyim. Gösterge ışığı da bakın şu iç kısımda, buradan işte açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. E, gösterge ışığına buradan e, bakabiliyorsunuz. İnşallah annem de severek kullanır. Şöyle annemin düzleştiricisi bozulduğu için şöyle bir tane ona minik hediye aldım. Bakalım annemle konuşacağım. Ee, gelirken hani Trabzon'a giderken getiririm. Ama böyle çok acil ihtiyacıysa e, kargo ile gönderirim diye düşündüm. Şimdi hemen aldıklarımızla şöyle devam edelim. Bunlarda da yüzde elli indirim vardı. Hatta bunlar böyle kasanın yanındaydı. Çantaya atarken bu şekilde etiketiyle atmışlar. Hemen e, şu şeylerden size bahsetmek istiyorum. Oral-B'nin bu diş fırçalarından ben çok memnunum arkadaşlar. Gerçekten tam anlamıyla temizlediğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden de şöyle bir tane bu başlıktan aldım. Bizim başlıklarımız bayağı bir yıpranmıştı. İkili halde satılıyor. Normal fiyatı bakın seksen liraydı. yüzde kırk indirime girdi. O yüzden de kırk yedi lira doksan dört kuruşa şöyle ikili aldık. Bir Mehmet bir ben kullanırız diye düşündük. Yani mesela iyi ki diyorum ki bu kartta indirimi beklemişim. Mesela seksen lira vereceğime kırk sekiz lira vermiş oldum. yüzde kırk bayağı bir etkili oldu. Şöyle diş fırçalısının başlığından da almış olduk. Bunu şimdi size açıp göstermek isterim ama bu var ya çok zor açılıyor. Yanında da bir şey yok ama bence sizin bildiğiniz zaten. Şöyle klasik Oral-B'nin başlıklarından ve gelelim Mira'ya aldığımdan. E, dün videoda söylemiştim sizlere. Şöyle Mamajo'nun e, su biberonundan aldık. Ben e, Mamajo'nun bu havuç suyu falan verdiğimde e, meyve sebze sularını yine Mamajo'nun emziğiyle veriyorum. Emziği diyorum ya, biberonuyla veriyorum. E, ben memnun kaldım Mamajo'dan. O yüzden de böyle su içinde e, bir tane böyle aldım. Yani Mira'nın vardı ama küçüktü. Bir de böyle tutmalı istedim. Hani ilerleyen zamanlarda da kullanır. Bu bayağı uzun ömürlü olur bizim için diye düşündüm. Şöyle bir tane aldım. Bunda indirim yoktu ama hazır hani e, kart varken alayım dedim. Harcama kartımız varken. E, sızdırmaz. Gerçekten Mamajo'nun bu şeyi çok güzel. Hani gerçekten sızdırmıyor. Çok çabuk bir şekilde kavruyor e, şu döndürme kısmını. O yüzden şöyle açıp bakalım isterseniz. Bakın şu şekilde.
Şu biberon kısmını size göstereyim hemen. Ha, bu ağzı farklı. Bayağı değişik. Bakın şu şekilde. Yani bizim aldığımız biberona göre değişik. Şöyle ağız kısmı. Ee, bunun fiyatı e, otuz yedi lira doksan kuruştu sanırım. Şöyle bir tane, ama buna gerçekten Mira'nın ihtiyacı vardı. Su biberonundan aldık. Ve bir de e, şu şekilde dekoratif led ışıktan aldım arkadaşlar. İstiridyeli. Ya bu da benim hoşuma gitti. Çünkü e, bunlar özellikle böyle e, çocuk odalarında çok güzel oluyor. E, onu düşünüp aldım. Hemen şöyle, bunlar da bayağı bantlanıyor. Size göstereyim. bir altmış beş uzunluğunda pille çalışıyor. Hemen göstereyim. Ya da mutfakta da kullanabilirim. Hani Mira'nın cibinin üstüne de atabilirim. Bunlar birçok balkonda kullanılabilir. Birçok alanda kullanılabilir. Bakın şu şekilde. Şöyle bayağı da karışık. Pil yeri. İstiridye oluşu yani böyle çok nazik geldi bana açıkçası. O yüzden bir tane böyle almak istedim. Bunun fiyatı da kırk T L'ydi arkadaşlar. Benim Migros'tan aldıklarım bu şekilde. Şimdi gelelim e, hangisinden devam etsek diye düşünüyorum. E, Şok'tan aldıklarıma bakalım isterseniz. Bu hafta şöyle sizlere göstereyim. Şok'a Sevgililer Günü'ne özel çiçekler gelmişti. Birçok daha farklı ürün gelmişti. Böyle kırmızı kutuda hemen açıp sizlere göstermek istiyorum. Sukulent ve kaktüs çeşitleri vardı. Çıkarayım. Mutfakta kullanırım diye düşünerek aldım açıkçası. Hemen şöyle çıkartayım. Bakın şu şekilde, şu kartı da çıkarayım hatta. Şöyle şuraya koyayım, bayağı da bir topraklı. Şöyle, yani benim çok hoşuma gitti. İçerisinde böyle küçük bir şey var. Göstereyim size. Yani bunu çıkarıp bunu ayrı bir işte kaktüsünüzde, başka bir şeyinizde kullanabilirsiniz. Alırken fark ettim ben. Mesela kaktüsünüz vardır. Buna eke, dikebilirsiniz. O yüzden e, bunu ayrıca kullanabilmem çok iyi olacak benim için. Bunun fiyatı on iki on üç lira gibi bir fiyatı vardı arkadaşlar. Şu e, ip kısmı da hoşuma gitti benim açıkçası. Şöyle Bir tane bundan aldım. E, Şok'tan aldığım bir tane ürün vardı ama e, onu kutusunu getirdim ama kendisini getirmeyi unutmuşum. Şimdi sizlere kutusunu ilk olarak göstereyim. Şimdi hemen gidip alayım. Şöyle flamingolu led ışıklar. İnanın bunlar böyle teknolojik marketlerde altmış beş liradan aşağıya satılmıyordu. Şuraya bastığınızda şöyle gerçekten çok güzel bir görüntüsü var ve fiyat olarak e, bu tarz ürünlere göre çok iyi fiyata gelmişti. Şu şekilde, yani isterseniz çocuk odasında, mutfakta, balkonda, oturma odasında, bence her alanda kullanılabilir diye düşünerek şöyle bir tane aldım ama asıl amacım Mira'nın odasında kullanmak. Şöyle. Evet, benim Şok'tan aldıklarım bu, bunlardı. Şimdi hangi marketten devam etsek diye düşünüyorum. İsterseniz A yüz bir'den devam edelim. A yüz bir'den e, şimdi aldığım ürünü size göstereyim. E, bu ellerimdeki ojeyi aldım. Yalnız bu o kadar çok sevildi ve soruldu ki hem YouTube'da hem Instagram'da. Ben böyle çok fazla oje süren insan değilim. Son zamanlarda böyle ayda bir birkaç gün sürüyorum. İki ayda bir falan, öyle çok fazla aslında ojelerimi de attım. Ama geçerken gördüm, bu renk çok hoşuma gitti. Şöyle sizlere göstereyim. Flormar'ın hardal tonlarında böyle değişik geldi bana. O yüzden de e, severek kullan, kullandım bu birkaç gün içerisinde. Şu şekilde, yani A yüz bir'den aldım arkadaşlar. Şöyle Flormar'ın bir ojesi ve gelelim BİM'den aldıklarıma. E, bütün <laughs> paramı BİM'e verdim diyebilirim size. E, neden şimdi sizlere göstereceğim ama ilk olarak şöyle Mira için çorap aldım. Şu şekilde bir iki yaş yazıyor. E, iki çift çorap fiyatı dört, dört buçuk ya da maksimum beş liradır. Ama böyle kalın çorap arkadaşlar. Tam bu mevsimde giydirmelik. İçerisi polar. Şöyle göstereyim size. Bunların bebek mağazalarında tanesi üç buçuk liraya satılıyordu. O yüzden de iyi fiyata aldığımı düşünüyorum. Ve biliyorsunuz Sevgililer Günü var. Sevgililer Günü için Mehmet'e de e, ufak bir hediye almak istedim açıkçası. E, şöyle e, ben e, annem almıştı geçen sene babama. Anneme güvenerek aldım açıkçası. E, erkek saatleri, kol saatleri geliyordu. Ya şunu da açıklamak istiyorum. Aslında biz böyle Sevgililer Günü'nü çok çok önem vermiyoruz ama işte sevgililik dönemimizden kalma böyle hatırlanma, kutlanma şeyleri yapıyoruz. O yüzden de hani Mehmet hediye bekler, ben de hediye beklerim. Böyle ufak tefek de olsa hediye bekleriz ama bu sefer Sevgililer Günü'nde bence benim için birazcık e, şey maddi açıdan yüksek oldu. Böyle hani o çiçek alır, ben küçük bir parfüm bir şey alır, o şekilde e, kapatırdık ama şu kol saatini sizlere göstermek istiyorum. Casio markalı. Ya ben baktım internet sitelerine göre böyle bir e, bazı internet sitelerine göre elli lira daha uygun, bazılarına göre yüz lira daha uygun. Şöyle iki yıl garantili saatinden aldık. Şimdi sizlere göstereceğim onu. Mehmet bunu takmaya başladı. E, ileride hani kardeşinize, babanıza, eşinize almak isterseniz şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde iki sene garantili arkadaşlar. Şöyle kolumda göstereyim. Gerçekten çok hoş. Ben bu hafta bunları aldım. Sizler neler aldınız ya da sevdiğiniz ürünler nelerdi? Aşağı yorum bırakırsanız ben de sizlerden öğrenmiş olurum.
Akşam yemeği hazır. Mehmet hazırladı sağ olsun. Şöyle güzel soslu bir makarna yaptı.
Mira'yı uyutmadan önce şöyle sizlere göstermek istedim led ışığı. Gerçekten ışıklandırması çok güzel. Ben bayıldım. Çok güzel görünüyor. Şu anda sadece bu ışık açık. Böyle net görebilmeniz açısından şu şekilde. Yani sade ve hoş oldu bence. Şöyle biraz da uzaktan göstereyim. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bir de bak Mira. Bu ışıklandırma da çok güzel değil mi anneciğim? Bu da gerçekten çok güzel ışık veriyor. Şöyle sizlere göstereyim. Ah, dokun. Bu da e, gündüz ışık belli olmuyordu ama gayet hoş ve güzel ışık veriyor. Tamam, bunu koyalım. Al sen bununla oyna. Al bakalım. Mira'yı uyuttum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim de çok uykum var. Şimdi ben de uyuyayım. Anneliğin ilk görevi nedir? Çocuğun uyuduysa, bebişin uyuduysa sen de uyu ki uykunu al. Ben de şimdi aynı o şekilde yapacağım. Çünkü bugün de çok yoruldum zaten. İnanın mutfak dolabının içi, gardırobun içi, Mira'nın çekmece içleri odasında hepsini düzelttim ve bayağı bir yoruldum. Ev temizliği insanı o kadar yormuyor ama bu düzen işleri hem insanı yoruyor hem de işler bitince başım ağrıyor ama içimdeki mutluluğu size tarif edemem. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresimi aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.